Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle sahte sipariş yapıyoruz. Biraz sesim kötü, o yüzden konuşmayabilirim. Bir de masam biraz dağınık. O yüzden şimdi sahte siparişimize başlayalım. Öncelikle böyle bir poşetim aslında çok fazla az kaldı ama şundan alacağım bir tane. Alırsam tekrar bunlardan. Buradan sticker koyacağım. Bir sticker. Şöyle. İkisi sticker. Üçüncü sticker. Dördüncü sticker. Tamam, yeter bu kadar. Sonra içine bir de kart koyalım. Bunu çoktandır hiç kimseye kullanmıyorum. Bunu koyacağım. Tabii bunu koyacağım. Aslında kart şunu olarak koymayacağım. O arkadaşım var çünkü. Bunları da koyup geliyorum. Hemen şuradan pozitif mi ne bileyim şunu kullanacağım. Ben bir kart alacağım. Ama hep şunlardan kullanıyorum. Bu sefer farklı kullanmak istiyorum. Alabilirsem de. Bir tane aldım. Bir de bunu koyacağım. Başka zaten buradan pek bir şey koymayacağım. Bugün elim bol. Bir tane kart seçeceğim. Bunlar çok azaldı biliyor musunuz arkadaşlar? O yüzden bunlardan fazla koymuyorum. Şöyle bir şey. Bir de şunu koyacağım. Aa, bunun bende farklısı var. Kameraya. Peki. Bunları da koyayım yerine. Aslında bir tane daha kart seçeceğim. Emz çıktı. Elim bol dedim, o yüzden şimdi bir tane su kuşu koyacağım. Son olarak da mektup yazıp koyacağım. Aldım kağıt, şimdi kağıdı da yazıyorum. Kart yaptım. Şimdi bunu da yazayım. Bunu da bu şekilde yaptım. Şimdi bunlar bu poşete sığmayacağı için bunu geri yerine koyayım. Ve buradan hepsini bunun içine doldurdum. Bu şekilde içine koydum. Evet, bu videomuz bu kadar olsun. Kendinize bakın. Like atıp yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.